Ve mücadelenin sonundayız. Ersoy Madrid uzun bir aradan sonra beklediği, aradığı galibiyeti buldu.
Uzun bir aradan sonra galibiyet. Evet.
Serkan ve Mehmet yanımızda. Öncelikle Mehmet, neler söylemek istersin?
7 maçın sonunda galibiyet almayı başardık. Artık galibiyet, her maçımıza galibiyet istiyoruz. Hani takım sürekli değişmesi sıkıntı oluyor. Bakalım, kadroyu oturtmaya çalışıyoruz. Bir dahaki maçlarda daha iyi çıkacağız artık. Bundan sonra yenilmek yok diyorum. İnşallah bakalım, hayırlısı diyelim.
Tebrikler.
Evet.
Evet Serkan.
Mehmet arkadaş zaten konuştu, bana bir şey bırakmadı. Bundan sonra dediği gibi galibiyet istiyoruz. Üst üste aldığımız yenilgiler bizi üzmüştür elbet. Bugün oyuna bakarsak oyunda yeni transferlerimiz Adem abimiz, ondan sonra Umutcan kardeşimiz ve dışarıda bekleyen Doğukan ve Cihan kardeşlerimize teşekkür ederim. Buraya kadar geldiler. Her ne kadar onlar da oynamasa da bizi destekleme geldiler. Yeni takımları görmeye geldiler. O maça gelirsek de karşı rakip bilmiyorum, biraz hocaya karşı oynadılar. Hatta arkada konuşma oluyor. Bilmiyorum neden. Bu maçlarda, bu tip maçları biz de gördük ama futbol bu. Hakeme her zaman saygı duymak lazım. Yani yensen de yenilsek de hakeme saygı duymak lazım. Rakibe biraz daha sabırlı, sabırlı diyorum. Bu kadar, bu kadar. Arkadaşlara ileriki maçlar için başarılar. Takım inşallah bundan sonra galibiyetle ileri zirveye taşıyacağız.
Tebrikler Serkan, başarılar.